Bu yaz'a özel yepyeni bir yolculuk. Ertürk Turizm'e ait çarptı uçaklarıyla Sakız Adası'ndan Mikonos'a sadece 30 dakikada uçabiliyorsunuz. Haftanın iki günü yapılan bu seferler vasıtasıyla Mikonos Adası'na kapı vizesiyle gidilebiliyor. Yunanistan için profesyonel hizmetin adresi er -Türk Turizm. Ertürk Turizm. www.erturk.com.tr İdo TV'de İdo Tatil başlıyor. Kuzey Ege'nin yıldızı Ayvalık'tayız bugün. Ayvalık'ı sizler için gezeceğiz, dolaşacağız ve Ayvalık turunda bakalım neler bulacağız. İlk durağımız Taksiyaris Kilisesi. Taksiyaris Kilisesi restore edildi ve şu anda bir müze. Ve programımızda ayın en iyi oteli Ege'den geliyor. Büyük Berk Otel şehir merkezine 7 kilometre mesafede muhteşem masmavi denizi ve incecik kumuyla ünlü sarımsaklı plajında yer alır. Havuz alanında ayrıca jet stream, suni dalga ve çocuk havuzu bulunur. Bünyesinde harika bir aquapark da bulunduran Büyük Berk Otel 1976 tarihinden günümüze konuklarına 4 mevsim samimi ve benzersiz bir Ege deneyimi sunar. Büyük Berk Otel'e bekleniyorsunuz. Ayvalık'a bağlı Cunda Adası'ndaki tarihi kilisenin restore edilerek Türkiye'nin ortak kültür mirasına kazandırılmasıyla hayat bulan Ayvalık Rahmi Koç Müzesi açıldı. Müze, İstanbul ve Ankara'daki müzelerin envanterleri temel alınarak teneke oyuncaklardan, buharlı mekanik modellere, bebek arabalarından, zaman ölçüm aletlerine geniş bir koleksiyonu ziyaretçilerin beğenisine sunuyor. Müze İstanbul'da, Ankara'nın ardından şimdi de Ayvalık, Alibey Adasında insanlığın bilimsel ve teknolojik belleğini yerli yabancı ziyaretçilerin incelemesine sunarak endüstriyel mirasın gelecek nesillere aktarılmasını sağlamayı öncelikli görev kabul ediyor. Müzik Programımızda ayın tatil köyü Şile'den seçiliyor. Şile Akçakese Woodville bu ayın tatil köyü. Denizin kenarında harika bir kovboy kasabası var. Plaj, havuz, çocuk havuzu, masa tenisi, at binme. At olmayan kovboy kasabası olmaz. Kamp ateşi, kovboy nights, toplantı salonu, şömine salonu Woodville'in seçenekleri arasında. Yeşiliyle, deniziyle, kumuyla. Woodville. ...gençlerin ve kendini genç hissedenlerin yeri. Ve Cunda'da harika bir konaklama alternatifi. Nisi Butik Otel'deyiz. Otelimiz Cunda'nın kalbi sayılan e, Taksiyaris Kilisesi'nin bitişiğinde. Denize yürüme mesafesinde 5 dakikalık restoranlara çok yakın bir vaziyette. Her gören restorasyon zannediyor diye ama biz buranın doğasına sadık kalarak... ...eski eserlere sadık kalarak bu eseri meydana getirdik. Bizim oda kahvaltı şeklinde. Kahvaltının saati yoktur. İstenilen her saatte kahvaltı yapabilir müşteriler. Kısa tatiller için çok güzel bir yer. Dalış yapılabilir, sörf yapılabilir. O yüzden yazın bu sezonda herkesi bekliyoruz. yani. Doğasıyla, şifalı sularıyla, termal bu ay programımızda ayın cennet köşesi kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerini direkt önüne geçiyor. Biz ee, bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyor. Ve şimdi de Ayvalık'ın meşhur zeytinyağını tanıtma zamanı. Cunda'nın ilk ve tek zeytinyağı Hasada. Hakan Bey ile Hasada'yı konuşuyoruz. 20 yıldır bu işi yapıyoruz burada adada. Tabii ilk firmayız bu adada açan Hı -hı. zeytin ve zeytinyağı üzerine. Bizim zeytinin ve zeytinyağı üzerine yani olabilecek her türlü ürün mevcut. Hı -hı. Yani sı sıvısından zeytinyağından tutun tane zeytini ezmesi reçeline kadar Hı -hı. her şeyi var. Reçeli bile var. Evet zeytinin reçeli bile var telefon numaralarımızdan internet web sitesinden mail olarak her şekilde ulaşabiliyorlar. Biz de kargoyla her şekilde adreslerine gönderebiliyoruz. Programımızda ayın en iyi beach clubı Çeşme'den seçiliyor. Ayayorgi, Orgi, Kafepi, bu ayın en iyi beach club'ı. <laughs>